Yandı biraz, yandı biraz. Oy. Oy. Allah Allah. <laughs> French kiss yapıyor ya. Ha? Bir tane daha. Bir tane daha. Ay ay, hoşuma gitti be. Çok tırtırlama, dudağımı acıtıyor. Minnet mi ediyorsun sen yoksa? Hı? Hep böyle dudakta bir şey yalar değil mi?
Evet.
Beni de sevmiş.
Ya ben okuldaydım.
İyi, sevdi.
Bir ara görüşeceğiz. Sizin Fenerbahçe hakkında iş yerinde onu da göstereceğim, konuşacağız.
<laughs> Şimdi bu çocuğumuz da ilk geldiğinde solunum şikayeti yaşıyordu. Bu solunum şikayetine bağlı olarak yani kısırlaştırma operasyonu olmuştu. Sonra iç dış paraziti yapıldı. Acaba zehirlendi mi şüphesiyle geldi ama sonra baktığımızda röntgeninde kalbinde bir problem olduğunu gördük. Hipertrofi kardiyomiyopati teşhisini daha Doppler'e bakmaya gerek kalmaksızın teşhisini koyduk. Hemen tedavisine başladık ve maşallah toparladı. Her şeyimiz çok güzel. Solunum artık gayet iyi. Çünkü solunuma sıkıntı şu şekilde oluyor. Kalp dengesiz bir atımda olduğundan dolayı damar permeabilitesi bozuluyor ve akciğerlerde pasif pulmoner ödem gelişiyor. Yani siz de eğer koşturma falan yokken, yani durduk yere hiçbir şey yokken mesela yatıyordu, uyandı, ağzı açık bir şekilde nefes alıp veriyorsa ya da abdominal solunum varsa, abdominal solunum dediğimiz şuradan, yani karın bölgesinden hızlı bir şekilde nefes alıp verme şeklini görüyorsanız o zaman bundan şüphelenmeniz doğrudur. Yani solunum yollarıyla alakadar bir problemin olduğunun göstergesi olmuş oluyor. Solunum yollarıyla alakadar bu problem de dolaylı olarak kalple de ilişkilendirilebiliyor. Sağlığımıza kavuştu bu güzel çocuğumuz. Hadi son bir öpücük. Oh. <laughs>